Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdi 3. bölümdeyim. Bakın şöyle arkayı da yaptım. Yeni gören arkadaşlar videonun altında 1 ve 2. bölümün linkini ekleyeceğim. Kanala girip videolara tıkladığınızda videoları sırasıyla zaten görebilirsiniz hepsini. Şöyle 1. bölümde nasıl örüldüğünü göstermiştim buraya kadar. İkinci bölümde de yakayı nasıl oyduk ve omzu nasıl çıkardığımızı gösterdim. Şimdi bu üçüncü bölümde de şöyle arkayı da tamamladım aynı ölçülerde. Arkada yaka oyuntusu, kol oyuntusu bunda da yok bakın. Yaka oyuntusu da yok. Arkada yaka oyuntusu yapmadım. Şu sırayı nerede bitirdiysek bu sırayı da aynı şekilde bitirdim. Şimdi omuzları birleştireceğiz. Şöyle yapıyorum. Modeli bir ön bir arka ördüğümüz için ön arkası yok. Yani tersi sağı yok. Şuradan belki şey yapabilirsiniz bakın. İlk zincirden başladığımız zincirin düz tarafını alabilirsiniz. Şöyle ben de oraya alayım. Bakın bu şekilde getiriyorum. Bu da arkam. Aynı boyutta, yapraklarının sayısı aynı şekilde, aynı sırada. Geliyorum burada bunu birleştiriyorum. Şu omuzu böyle birleştireceğim. Şimdi sonra diğer omuzu birleştireceğim. Şimdi burayı tamamladım. İpim burada kaldı. İpimi hiç kesmeden hemen ilk omuzu birleştirirken göstermek istiyorum. Şöyle bir tane zincir çektim bakın. Omuza geliyorum. Buradaki boşluk. Şimdi aynı sırada bitirdiğim için şöyle denk gelecek hepsi bakın. Bir zincir çektim. Buradaki boşluğa giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Sonra buraya dönüyorum. Buraya bir, burayı biraz yaklaştıralım. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Zincir çekmiyorum hiç. Tekrar bu boşluğa, uzun bir boşluk burası bakın. Bir sık iğne. Dönüyorum. Buraya boşluğa tekrar bir sık iğne yaptım. Şimdi geliyorum buraya. Sık iğnelerimiz var. 3 tane, aralarında birer zincir boşluğumuz vardı. Bir zincir boşluğuna giriyorum. Bir sık iğne. Buraya geliyorum, tekrar bir zincir boşluğuna bir sık iğne. Çok kolay, basit. Yani farklı şekilde de yapabilirsiniz tabii ki. Bir zincir, Boşluklarına giriyorum. Pardon, bir zincirimiz yok. Zincir çekmeden, orada zincir çektim herhalde birleştirdikten sonra bir sık iğne dönüyorum. Bir zincir boşluğuna tekrar böyle. Şimdi büyük boşluğa geldim. Burada büyük boşluk olduğu için iki defa batıyorum. Bir bu tarafa geçiyorum sık iğne, bir bu tarafa geçiyorum. Evet, şimdi boşluğa iki defa battım bakın. Geliyorum bu tarafa, diğer boşluğa geçiyorum. Bunu elinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bakın, burayı güzelce açarak ütüleyeceğiz. Bu şekilde karşılıklı gelmiş olacak. Evet, bir sonraki boşluğa geçtim. Bir sık iğne. Bu tarafa geçtim. Aynı boşluktayım. Bakın iki defa batıyorum buradaki boşluklara. Buraya da tekrar. Şimdi geçiyorum buraya. Burada sık iğnelere değil, aradaki bir zincir boşluklarına batıyorum. Sonra buraya geliyorum. Böyle çok sıkı sıkı yapmayalım burayı tabii, biraz böyle elimizi gevşek bırakarak yaparsak daha güzel olur. Ütüleyince de daha güzel açılır. Şöyle devam ediyorum. Boşluğa geldim. Boşluklarda iki defa batıyorum. Bir bu tarafa, bir o tarafa. İsterseniz iğne iplikle dikebilirsiniz de. Ama böyle güzel geldi bana. Bakın şöyle göstereyim tekrar. Öyle çok kabartılı durmuyor bakın burası. Biraz da tabii ütüleyeceğiz. Daha şöyle düzgün duracak. Burada da desen tam omuzda birleşmiş oluyor arkadaşlar. Evet, geldim neredeyse bakın buraya kadar. Aynı yerde bitireceğim. Burada bir oyuntu yapmadım ben. Düz bıraktım ama şurada gösterdiğim şekilde ikinci videoda anlatmıştım. Belki bir sıra hani şuradan falan bir sıra eksiltme yaparak bir oyuntu bırakabilirsiniz isterseniz. Böyle karşılıklı gelecek şekilde hiç zincir çekmeden sadece sık iğne yaparak birleştiriyorum. Bakın, boşluğa geldim. Buradaki boşluğa bir sık iğne. Tekrar buradaki boşluğa bir sık iğne. Şu ipimizi uzun kesmişim burada. Bir sık iğne. Evet. Şimdi bakın tam omuzun bitiş noktası. Burada şöyle bir de buradaki trabzana batalım. Bir kaydırma yapalım. Burayı tam birleştirelim. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum tabii burada artık.
Bakın. Şöyle karşılıklı getirdik. Şimdi aynı şekilde buradaki omzumuzu da birleştireceğiz. Aynı şekilde burayı da birleştireceğiz. Şöyle iki tane burada desenimiz var. İki tane de burada desenimiz var. Şimdi bu biraz daha geniş duruyor. Çünkü bunu buharla açtım ben, ütüledim. Bunu hiç ütülemedim daha, bakın daha dar duruyor. Bunu da ütüleyeceğiz tabii ki. Bunu da şöyle birleştireceğim. Burada da yine ipimi buradan geçirip bu tarafa doğru birleştireceğim. Nasıl kolayınıza gelirse şöyle de yapabiliriz. Bakın aynı şekilde diğer tarafı birleştirdiğimiz gibi. Şöyle bir zincir çekiyorum. Boşluktan girdim bir sık iğne ile hemen buradaki boşluğa tekrar bir sık iğne. Aynı boşluğa tekrar bir sık iğne. Bu tarafta da aynı boşluğa tekrar bir sık iğne. Şimdi bir zincir boşluğuna, burada da tekrar bir zincir boşluğuna giriyoruz. Evet. Şimdi burayı da birleştiriyorum. Dönüyorum. Evet. Omuzları bakın. Şu şekilde birleştirdim. Ütüledim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakın burası da ütüleyince gayet düzgün görünüyor. Ama bu tarafı değil. İpimi kesmedim bu arada buradan. Çevirelim. Şimdi bakın bu tarafı kullanıyoruz. Yani tersinden dikmiş gibi düşünün. Öyle düşünün. Şöyle alalım. Bluzumuz neredeyse hazır. Şimdi yanları da aynı şekilde birleştireceğiz. Şuradan ipimi keseyim. Hiç kesmeden yakamı yapsam demiştim ama yanı göstereyim önce. Yanı da aynı şekilde bir sık iğne, her iki tarafa da birer sık iğne yaparak birleştireceğiz. Yine bakın ters çevirdim. Ön yüzümüz burası olacak artık. Tekrar çeviriyorum şimdi kenarları, yanları birleştirmek için. Şöyle tutalım. Burada koltuk altınızı tabii ona göre ayarlayın siz. Şu kadar bir ölçü yeterli. 1, 2, 3, 4. desenin bitişi. Ya da şöyle bir ölçü vereyim. Bunu tabii, pardon, elimden düşürdüm. Kutuyu elimden düşürdüm. Şöyle. Ne kadar çok şöyle dedim değil mi?
Evet, şöyle omuzdan ölçüyorum bakın. 21 santimetre kadar bir boşluk bırakarak alttan başlayıp aynı şekilde birleştireceğim arkadaşlar. Her iki tarafı da. Sonra da etrafına sık iğne gidiyoruz. Dediğim gibi koltuk altı kısmına üzerinizde deneyin. Nerede rahat kalıyorsa siz de oraya kadar birleştirebilirsiniz. Şimdi ipimi geçiriyorum tekrar. Bir tane zincir çekiyorum. Şunu unutmayın, bakın bunu bu taraftan birleştirdik. Bunu da bu taraftan birleştiriyoruz. Tersini çevireceğiz. Şu kenardaki ipleri de etrafına sık iğne yaparken gizleyeceğim. Bir sık iğne yaptım. Buraya da geliyorum. Bir sık iğne. Evet. Geçişlerimiz yine aynı şekilde olacak. Şimdi bakın sık iğne var. Buraya geldim. Bir sık iğne. Arkaya gidiyorum. Aynı yerde bir sık iğne. Yine bol bol böyle elimizi gevşek tutarak çok sıkı sıkı yapmadan büyük boşluğa geldiğimizde kenarda iki tane yapıyorum. Şöyle diğerine geçiyorum tekrar bir sık iğne. Şöyle kenarda zincirimiz var. Bir sık iğne. Bu tarafa bir sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum, bir sık iğne. Çok da şeyi yok arkadaşlar burada, hani nereye battığımız, kaç defa battığımız. Şöyle uzun boşluklar olursa iki batıyorum ama burada çok uzun boşluğumuz yok. Şuralarda uzun boşluğumuz olacak. Yine oralarda iki batacağım. Şurada bir battım. Bakın burada bir sık iğne var. Şöyle batıyorum. Burada da aynı yere karşılıklı. Her iki tarafımız aynı zaten. Trabzanlara geldiğimde bir batıyorum trabzanlarda. Çok fazla açılma olmasın diye şu iki trabzanın birleştiği noktaya da yine girerek bir tane de buraya yapıyorum. Yine burada da aynı şekilde gerdirmeyelim. Burada da desenler yine karşı karşıya geliyor. Arkasını çevirdiğimizde daha düzgün duracak. Şimdi geliyorum, ölçtüğüm yere kadar aynı şekilde birleştiriyorum. Evet, iki tarafı da bakın şöyle 21 santim boşluk kalacak şekilde birleştirdim. Birleştirdim. Sonra tekrar burayı birleştirdim.
Şimdi şöyle yapalım. Şöyle de bir kaydırma yapalım. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Evet, tekrar birleştirmeleri hep aynı yüzden yaptık. Omzu ve kenar kısımları. Şimdi tersini çevirelim. Evet, her iki tarafı da, ipimi de şuraya alayım. Çevirdim. Kenar kısmımız, koltuk altı kısmımız bu şekilde görünüyor. Şöyle diğer tarafımız da aynı şekilde. Bu taraftan birleştirdik tığla. Ve ön yüzümüz bu şekilde. Evet, şimdi sıra geldi. Kenarlar. Kenarlara sadece sık iğne yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Etek kısmına, yakaya, kollara sadece yine aynı rengimle birkaç sıra, tamamen zevkinize bağlı bu. Trabzan da yapılabilir belki ama sık iğne daha güzel durur diye düşünüyorum. Onun için şimdi önce yakadan başlayacağım. Bir tane zincir çekiyoruz. Burada herhangi bir sayı vermeyeceğim. Şimdi bakın şu birleşme noktasından ön yüzden yapıyorum artık sık iğneyi. Şöyle şu birleşme noktasından giriyorum. Burada bir sürü ipim olmuş. Hepsini gizleyelim. Boşluğa batarak yatay gelen trabzanlara 2 tane yapıyorum. Buraya da 2 tane yapalım. Şöyle. Bakın şuraya da batabilirsiniz ama batmayacağım. Boşluğa direkt geçiyorum. Bunu boşlukta kapatabiliriz. Ama boşlukların çok fazla uzamaması için bu boşluğa çok fazla sık iğne yapmayalım. Şöyle durduğunda 4 tane yeterli. Ve buradaki zincirin birleştiği noktaya batıyorum burada. Elim kaymış sanırım. Şöyle göz kararı, aralarda çok boşluk olmayacak şekilde, böyle hem de marullanmayacak şekilde bu boşluğa 3 defa battım. Şu araya girdim. Yatay duran trabzanların içine 2 tane yapıyorum. Sonra diğerine geçiyorum. 2 tane trabzan yapıyorum.
Şimdi ilk sırada şöyle tutayım, modelden görünmüyor sanırım. İlk sırada herhangi bir marullanma olmayacak, gerdirme olmayacak. Bunu örerken ilk sırayı dikkatli yapmakta fayda var. Hani şuraya 6 tane falan sık iğne yapsam burası marullanır bakın. Bazı yerde 3 yeterli, bazı yerde 4 yeterli oluyor. Bunu elinize göre ayarlamanızı istiyorum sadece sizden. Şöyle devam ediyorum. Bir tane buraya batalım. Şu araya bir tane batalım. İki zincirli yere bir tane battım. Bu tepeye battım. Buraya iki tane. Evet. Şuradan başladım. Geliyorum böyle. Dolanarak 2 sıra, 3 sıra ne kadar isterseniz, gözünüze nasıl güzel görünürse. Şimdi hem kolları da aynı şekilde, yaka kısmını da aynı şekilde ve etek ucunu da aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet. Bakın etek kısımlarını tamamladım. 2 sıra sık iğne gittim arkadaşlar. Her yerine sadece 2 sıra gittim. Kol kenarlarına söyleyebilirim. Yine 2 sıra bu şekilde. Yakaya da bu şekilde 2 sıra gittim sadece. Ve bu şekilde tamamlamış oldum. Tabii ki değiştirerek, uzatarak, kol takarak, yakayı da genişleterek farklı şekilde örebilirsiniz. Evet, modelimiz bu kadar, bluzumuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine bana yorumlardan yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl bulduğunuzu merak ediyorum. Teşekkürler izlediğiniz için. Şimdilik hoşça kalın.